Arkadaşlar merhaba. Bugün Trax arabamı bayağı bir modifiye ettim. Tabi öncelikle pillerinden başladım. Kendi pilleri nikel kadmiyum piller. Belki görenleriniz bilenleriniz var. Burada da numunesi yok gerçi de. Nikel kadmiyum pilleri lit-, lityum iyon pillere çevirdim. Fakat lityum iyon pillerin bayağı bir sorunları oldu ya. Hani ben bunlarla baş edemedim diyebilirim. Hani şimdi e, burada sekiz nokta dört volt pil kullandım. Hani şurada üçü var ama biri de şu arkada. Ee, neyse onu sonra da gösterebilirim ya. dört tane pil var. iki seri. Yani iki S aslında teknik tabirle. Ee, ben böyle balanslı bir devre kullandım. <coughs> Fakat lityum iyon pillerde bu balanslı devreleri kullanırken e, sorun yaşıyorsunuz. Çünkü motor averaj akımları yüksek olduğu için bu tip balanslı devreler, korumalı olan lityum iyon olup da korumalı olan balanslı devreler çok sorun yaşıyorlar. O yüzden şurada iki S için şurada bir e, direnç var. E, yüz kilo ohm, on üzeri dört. E, buradaki bu direnci iptal edip ya direkt şasiye bağlayın ya da benim gibi şey yapın. Adı nedir onun? Şöyle yirmi yedi ohmluk bir direnç kullanın. Bu da wattlı bir direnç. bir wattlık bir direnç. Ve artı ben arkada da şey kullandım da gerçi. Şimdi açmak istemiyorum. Hani daha sonra onları belki isteyen olursa onların kodlarını yollayabilirim. P T C dirençler yolladım. Isıl dirençler yolladım. Çünkü bu piller müthiş güç üretti ve beni bayağı bir zahmetten kurtardı. Harika oldu. Yani hani sürüşünü daha sonra size paylaşabilirim. Ama bence lityum iyon pillerle e, eğer elinizde varsa, tabii benim elimde bayağı bir lityum iyon pil var. Bunları her şeye kullanıyorum. Siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Kalın sağlıcakla, videoyu uzatmak istemiyorum. Daha sonra konuşabiliriz.